Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan kurmuş yanan gönlümde.
Merhaba arkadaşlar, Gürültülü Oyun kanalına hoş geldiniz. Ben Faruk. Bugün sizinle Rise Online oyununun ilk bölümündeyiz. <laughs> İlk bölümde böyle biraz geç başladık Dungeon'a ama ilk dungeon'ımız olacak. Şu an biraz heyecan var diyelim. Oyuna yeni başladım. Karakterimi yavaş yavaş toparlayacağım, dizeceğim inşallah. Böyle seri seri kesmeye başlayalım. Bu elimizdeki silahın özelliği nedir? Rice'lar için, buradaki oynayan oyuncular için geçerli olacaktır. Şöyle söyleyeyim. Bunu taktığınız zaman partide XP %3 daha XP veriyor. XP. Bu da sizin çabuk seviye kasmanızın avantajıdır. Bilginiz olsun. Bunu pazarlarda bulursunuz. Artı 3'ünü 5 hemen falan bulursunuz yani. Daha da uyguna bulabilirsiniz. Bakmanızda bir fayda vardır illaki. Barbarian Human. 59 seviyede girdim bildiğim kadarıyla. Bizimkiler arkadaşlar 61 seviye falan diyordu ama 61 seviyede galiba partiyle mi giriyorsun bilmiyorum. Onu tam araştırmadım. Yavaş yavaş öğreniyoruz oyunu. Bayağı da keyifli açıkçası. Şu an hızlı bir şekilde mobları kesmemiz gerekiyor. Güzel bir coin de alıyoruz. Gayet. Row partiye girdim dün. STYRA mı? Böyle bir slottu galiba. Mobun ismi böyleydi galiba. %40 falan kastım orada. 59 eğer %0'da gitmiştim. %40 kastım. Buradaki moblar öldüğüne göre. Bir anda dedim bir basayım bakayım dedim. Girecek mi dedim acaba. 61 61 diyorlar dedim. Acaba girecek mi? Bir baktım girdi. Buraya. Bayağı da iyi oldu girmesi. Allah ilk dungeon'ımız diyelim. Aha. Epic. Epic Enchanted Scroll bilmem int kaç para ediyor bilmiyorum ama burada çayımız da var. Yayındayız da. Yayından herkese selamlar. Öncelikle şunu söylemeliyim ki oyun bayağı cazip. Hoşuma gitti. Oyunu kavramaya çalışıyorum. Öğrenmeye çalışıyorum. Bilmediklerimi öğrenmeye çalışıyorum. Mesela buradaki güzel olanak Rise'da arkadaşlar, mesela örnek veriyorum. Bir tane skinimiz var. Neredeydi bu? Bu abi. Galiba burada basılıyor mu bilmiyorum ama burada galiba basılmıyor.
Mana recovery yap. Ya en güzel hoşuma giden yanı mesela birisi size daldığı zaman arkadaşlar elinizi kaldırdığınızda eliniz kesilmiyor. Gitgide seviye artıyor. Umarım videomuz güzel kaydolur ve editimizi yapar. YouTube'a atarız. İlk dungeon olarak. İlk serüvenimiz. Content aldık. Contentimiz var. Streamer'lığımız daha kaydolmadı. Onu inşallah söyleyeceğiz arkadaşlara. Yardımcı olacaklar bize. Gündüzleri aktif olamıyorum. Öğlen saatinden sonra işe gidiyorum malum. O da biraz aksadı açıkçası. Umarım yetişiriz. Yani bu olayın nereye kadar gittiğini bilmiyorum. Nereye kadar ilerleyeceğimizi bilmiyorum açıkçası. Biraz komedi bir video oldu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sonuç olarak öğrenmemek ayıp. Yavaş yavaş geliştirmemiz lazım kendimizi tabii ki de. Oyun güzel verdiği için hoşuma gidiyor. Kutuyu da bırakmak istemiyorum. Galiba bu 80 Master'ı skill'i bayağı bir güçlü bir skill'miş bildiğim kadarıyla. Yani bakıyorum ama %400 diyorsa bayağı kuvvetli bir skill yani. Gitgide galiba bizim moblar kuvvetleşiyor abi. Bakalım ne yapacağız? Merak ettim doğrusu. Mobları kestikçe ilerledikçe coin de artıyor galiba. Moblarda. Bayağı da güzelmiş ya. Yani şu an oyunun bize verdiği manalar falan var. Biz idare ediyoruz da. Bro partiye girdim abi. Magic Puppet aldım abi. Partiye bıraktım. 104 dakika kaldı. 104 dakikalık bir exp olayı kaldı. Kasabiliriz yani partiye sok. KC çektik. Oyunun Raw KC'sini. Oyun ilerleyen zamanlarında premium durumumuzda olursa onu da alırız. Şu an öyle bir imkanım olmadığı için premium alamadım açıkçası. Yavaş yavaş zamanla yapacağımızı umuyorum bir şeyleri. Hemen bir anda olmuyor her şey. Hiç anasının karnından bir yere gelmiyor. Şimdi belki üst kademeli, üst seviyeli kasan insanlar da vardır bu oyunu eminim ki. Bu arada yayın açıyordum. 4 sefer internetim kesildi. Yayında beni izleyen bir anda yayın kesintisini gören insanlar olduysa kusura bakmasın, af olsun. Çünkü arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Biliyorsunuz yaz aylarındayız. Bilgisayar aşırı derecede altta. Köşeye bayağı bir masayı sıkıştırmışız. Acayip bir şekilde bilgisayar ısınmış haliyle. Böyle olunca internette kesilme olayı yaşadım yani. Açıkçası bilgisayar o da bir sonuçta makine yani. Nereye kadar dayanabilir ki? İnşallah bu oyundan ileride destek alırsak ilerleyen zamanlarda izleyicilerime de bir faydam dokunsun isterim. Ama tabii her şey zamanla. Bir anda her şey olmuyor. Biraz mücadele etmek lazım, sabretmek lazım. Abi Priest her türlü avantajlı. Ben size tavsiye ederim Priest'ı. Çünkü mana recovery'si falan vesaire varmış. Onları tabii biz de zamanla öğreneceğiz. Yani işte seviye kastıkça bize verdiği itemler var. Onları alıyoruz. Bizim Arkadaş vardı. Sofi, selam olsun ona. O bize bunu getirdi verdi işte. Biz bunu level kasarken böyle taktığımız zaman XP bonusu alıyoruz. Gayet de güzel oluyor. Makul oluyor. 500 elimizde açtık. K buff'ımız var. Evet, ilk kez oynuyorum. Bu arada Heysam'a selam olsun. YouTube kanalında videomu izlersen konuşmalarımızı da buradan tekrar dinlemiş olursun. Bir anı olur sana da, hatıra olur. Galiba son boss'a geldik diye düşünüyorum. Evet, Lizard Dragon'a geldik. Açıkçası arkadaşlar bilmediğim için böyle hani acemilikler oluyor. Evet, hadi bakalım sen misin ben miyim Lizard Dragon? Hadi bakalım sen misin ben miyim? Bakalım ne verecek bize. Galiba bir şey çıkmayabilir diye düşünüyorum ama inşallah güzel bir item alırız. %35'lere 34'lere düşürdük. 30'larda 25, 20, 18, 16, 14, 13, 10. Hadi son şeylerde kendine helvası ha. Çok felaket bir şey. 18K para aldık arkadaşlar. İlk dungeon'ımızı bu şekilde bitirdik. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben Faruk. Allah'a emanet olun. Saygılarla, selametle.